Herkese merhaba, bugün anime izlemeyi seven herkesin favorisi olan on müthiş karışık manga önerilerimize bakacağız. Hikayelerini inceleyeceğiz, aralarında yapı taşı niteliğinde mangalar var. Videoya geçmeden önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Popüler manga önerileri arasında bulunan Tokyo Ghoul, iki bin on birden iki bin on dörde kadar Weekly Young Jump'ta yayınlanan ve ardından iki bin on sekize kadar Tokyo Ghoul R adlı devam kitabıyla devam eden popüler bir karanlık fantezi mangasıdır. Hikaye, insan toplumu içinde ghoul denilen yaratıkların yaşadığı Tokyo'da geçiyor. Normal bir insana benziyorlar ama yiyecek olarak insan eti yiyorlar. Anime uyarlaması da tüm dünyadaki hayranlar tarafından seviliyor. Sıradaki manga Naruto. En iyi manga önerileri arasında bulunan Naruto, Masashi Kishimoto tarafından yazılan bir manga serisidir. Diğer insanlar tarafından kabul görmek isteyen genç ninja, Naruto Uzumaki'nin maceralarını anlatır. Naruto ilk olarak Japonya'da Shueisha tarafından Shonen Jump dergisinin bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çıkardığı kırk üçüncü basımında yayınlanmıştır. Manganın ilk otuz altı cildi Japonya'da yetmiş bir milyonun üzerinde bir satış rakamına ulaşmıştır. Naruto mangası iki bin on beş itibariyle dünya çapında iki yüz yirmi milyonun üzerinde kopya satmıştır. Sıradaki manga Bleach manga serisi, başlangıçta iki bin bir yılında Tite Kubo tarafından yazılmış ve çizilmiştir. Manga ana karakteri Ichigo Kurosaki'nin etrafında döner. Ichigo, doğaüstü varlıkları görebilen ve insanları Hollow'ların saldırılarından koruyan bir gençtir. Bir gün, Rukia Kuchiki adında bir Shinigami ile karşılaşır. Rukia'nın bir Hollow'u durdurma görevi sırasında yaralanır ve güçlerini Ichigo'ya geçirir. Böylece Ichigo bir Shinigami olur. Bleach, manga serisi, dostluk, cesaret ve kişisel büyüme gibi temaları işlerken, karakterlerin gelişimine odaklanır. Ichigo ve ekibi, savaşlar ve zorluklarla dolu maceralarında birbirlerine destek olurlar ve kendi güçlerini ve sınırlarını keşfederler. Genel olarak, Bleach manga serisi, aksiyon dolu savaş sahneleriyle, derin karakter gelişimiyle ve zengin bir dünya yapısıyla tanınır. Sıradaki mangamız Attack on Titan, Hajime Isayama tarafından yazılan ve çizilen popüler bir manga serisidir. Attack on Titan postapokaliptik bir dünyada geçer. İnsanlık devasa duvarlarla çevrili üç büyük sığınak şehirde yaşamaktadır. Hikaye genç bir adam olan Eren Yeager ve arkadaşları Mikasa Ackerman ve Armin Arlert'in etrafında döner. Seride, insan toplumunun politikaları, sınıf farklılıkları ve güç mücadeleleri gibi temalarda işlenir. Titan saldırıları, insanların içsel çatışmalarını ve toplumsal sorunlarını ortaya çıkarır. Genel olarak, Attack on Titan manga serisi, derin karakter gelişimi, heyecan verici savaş sahneleri ve karmaşık bir dünya yapısıyla dikkat çeker. Bir diğer mangamız Full Metal Alchemist. Hiromu Arakawa tarafından yazılan ve çizilen bir manga serisidir. Seri, Alphonse Elric ve kardeşi Edward Elric'in etrafında döner. Serinin geçtiği dünya, alkiminin güçlü bir şekilde kullanıldığı bir alternatif tarih ve fantezi evrenidir. Alkeşi, maddeleri yeniden şekillendirme ve dönüştürme sanatı olarak tanımlanır. Ancak alkiminin bazı kuralları vardır ve değiş tokuş adı verilen bir bedel ödenmesi gerekir. Full Metal Alchemist, aile, bağlılık, güç ve insan doğasının karmaşıklığı gibi birçok tema üzerine odaklanır. Sonraki mangamız ise çok popüler olan Demon Slayer veya Japonca adıyla Kimetsu no Yaiba, Koyoharu Gotouge tarafından yazılan ve çizilen popüler bir manga serisidir. Nezuko'nun bir insan olarak kalmasını sağlamak ve ailesini intikamını almak için Tanjiro, iblisleri avlamakla görevli olan Demon Slayer'larla tanışır. Eğitim alır ve kendini iblislere karşı savaşmaya adamaya karar verir. Bu sırada Nezuko'nun insanlık ve iblis doğası arasındaki dengeyi korumak için bir yol bulmaya çalışır. Bir diğer mangamız ise en iyi manga önerileri arasında yer alan One Piece mangası, Eiichiro Oda tarafından yazılmış ve çizilmiştir. Oda, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Weekly Shonen Jump dergisinde One Piece serisini yayınlamaya başlamıştır. Oda'nın yaratıcılığı ve hikaye anlatımı, One Piece'i birçok ülkede büyük bir popülerlik kazanan ve en çok satan mangalardan biri haline getirmiştir. Eiichiro Oda, One Piece serisinde geniş bir dünya yaratmış ve ana karakterlerin maceralarını bu dünyada keşfetmelerini sağlamıştır. Seri, bin dokuz yüz doksan yediden bu yana devam etmekte olup, dünya çapında milyonlarca hayranı bulunmaktadır. Oda'nın eşsiz sanat tarzı ve karakter tasarımları, One Piece'i benzersiz bir manga haline getirmiştir. Şimdi sıradaki mangamız hem manga hem de anime olarak çok popüler olan Jujutsu Kaisen. Jujutsu Kaisen, Gege Akutami tarafından yazılan ve resimlenen bir manga serisidir. Hikaye, doğaüstü varlıklar olan lanetli ruhların varlığına dayanmaktadır. Ana karakterimiz, Yuji Itadori adında bir lise öğrencisidir. Yuji, normal bir hayat yaşayan bir gençtir. Ta ki bir gün, okulunun okült kulübü tarafından saklanan bir lanetli nesneyi keşfedene kadar. Bu nesne, saklanan yüzük olarak bilinen güçlü bir lanetli nesnedir. Jujutsu Kaisen, heyecan verici dövüş sahneleri, karmaşık karakterler ve derin bir dünya yapısıyla dikkat çeken bir manga serisidir. Ayrıca, serinin anime adaptasyonu da büyük bir popülerlik kazanmıştır. Diğer mangamız ise One Punch Man ya da Türkçe adıyla Tek Yumruk Adam, One tarafından yazılan ve Yusuke Murata tarafından resimlenen popüler bir manga serisidir. Hikaye, Saitama adında, görünüşte sıradan bir adamı takip eder. Ancak o, eğlence için bir süper kahraman olur. Ancak, o kadar ezici güçlüdür ki, herhangi bir rakibi tek bir yumrukla yenebilir. İşte bu yüzden serinin adı bu şekildedir. Manga öncelikle iki bin dokuzda One tarafından yaratılan bir web çizgi roman olarak başladı ve popülerliği nedeniyle daha sonra Yusuke Murata tarafından resimlendirilen dijital bir manga haline getirildi ve iki bin on ikide seri yayınlanmaya başladı. One Punch Man anime serisi, video oyunları ve ürünler gibi çeşitli medya biçimlerine uyarlanmıştır. Mizahı, dinamik çizimleri ve karakterler arasındaki ilginç dinamikleri nedeniyle geniş çapta beğenilmeye devam etmektedir. Son mangamız ise Uzumaki. Japon mangaka Junji Ito tarafından yazılan ve çizilen ünlü bir korku manga serisidir. Seri, küçük bir Japon kasabasında tuhaf ve ürkütücü olayların yaşandığı bir hikayeyi anlatır. Hikaye, kasabanın etrafında dönen garip olaylarla başlar. Ana karakter olan Kirie Goshima, kasabasında aniden tuhaf bir şekilde büyüyen ve insanları etkisi altına alan spiral desenlerle ilgili olaylar yaşar. Japonya kıyısında sislere bürünmüş küçük bir kasaba olan Kurouzu, lanetlenmiştir. Ergenliğe yeni adım atmış Kirie Goshima'nın çekingen erkek arkadaşı Shuichi Saito'ya göre, kasabaları bir insan ya da bir şeyden değil, bir düzenden lanetlenmiştir. Dünyayı hipnoz eden gizemli şekil, Uzumaki, korku ve psikoloji türlerine ilgi duyanlar için derin ve etkileyici bir okuma deneyimi sunar. Videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki video için fikir önermeyi, beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.